Bugün yavru vatana geldik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne.
Ben nereden başlayalım onu düşünüyorum, <laughs> nereden başlayalım?
Nereden başlayalım? Bu arada hocam yanlış anlamasınlar. Her gün böyle kahvaltı edilmiyor Kıbrıs'ta yani. Şimdi gelelim Garabolli'ye.
Evet, Garavalli'den daha.
Yalnız ekibi görüyorsun. Şimdi ben buradan kalkmazsam bizi yiyecekler. <laughs> Yine bu güzel dolaşmanın ardından günün en sevdiğim saatine geldik.
Hazer Amani ile Keşfe Değer her cumartesi beIN GURME'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart TV, Apple TV veya Android TV'nize de indirebilir, bu programı dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.